Manisa'da evlenme yaşı kaç oldu? TÜİK tarafından açıklanan verilere göre Manisa'da evlenme yaşı kadınlar için yirmi beş, erkekler için ise yirmi yedi olarak kaydedildi. Evlenme yaşındaki bu artış, toplumsal yapının ve ekonomik koşulların etkisiyle giderek daha belirgin hale geliyor. Ekonomik faktörler ve eğitim düzeyindeki yükselme, gençlerin evlilik kararlarını ertelemesinin başlıca nedenleri arasında yer alıyor. AK Parti Kula İlçe Teşkilatı'ndan Selendi Belediye Başkanı Daban'a hayırlı olsun ziyareti. AK Parti Kula İlçe Teşkilat ekibi ve Başkanı Gülmez, YenidenRefah Partisi'nden istifa edip AK Parti'ye geçen Selendi Belediye Başkanı Murat Daban'ı ziyaret etti. Garaj Pastanesi'nde simite zam yok. Manisa'da unlu mamuller sektöründe bin dokuz yüz seksen iki yılından beri hizmet veren Garaj Pastanesi sahibi Vahyettin Karataş, vatandaşların çayın yanında tükettiği en yaygın beslenme ürünü olan simite zam yapmadıklarını, on liraya satmaya devam ettiklerini söyledi. on dört yıldır aranıyordu, Turgutlu'da jandarmaya yakalandı. on dört yıldır firari olan ve hakkında yirmi altı yıl altı ay hapis cezası hükmü verilmiş suçlu, Turgutlu'da jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Haberin merkezi Manisa'dan Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.